Bir soru bir konu video çözümlerine hoş geldiniz. Ünitemiz ekosistem ekolojisi ve güncel çevre sorunları. Konumuz ise ekolojik kavramlar. Hazırsanız sorumuza hemen bakalım. Aşağıdaki tabloda ekolojik kavramlar ve örnekleri verilmiştir. Buna göre tablodaki ekolojik kavramlardan hangileri doğru örneklerle eşleştirilmiştir? Hemen tabloya bakalım. Ekolojik kavram olarak biyosfer görüyorum. Örneğine bakalım hemen. Kaçkar Dağları'ndaki gürgenler, kayın ağaçları, ayılar, kurtlar. Sınırları belli bir alanda birden fazla tür topluluğu örnek verilmiş. Bu tabii ki komünite örneğidir. Komünite yazmalıydı ekolojik kavram olarak karşısında. O zaman bu yanlış oldu. Popülasyona bakıyorum, nasıl örneklendirilmiş? Kaçkar Dağları'ndaki ladin ağaçlarının oluşturduğu topluluk. Tek bir türden bahsediyoruz. Ladin ağaçları. Sınırları belli bir alanda tek bir tür topluluğu tabii ki popülasyondur. Öyleyse bu doğru eşleştirilmiş. 3. Ekosistem. Ekosistemin örneğine bakıyorum. Dünya üzerinde canlıların yaşadığı alanların tümü. Canlıların yaşadığı katman. Biyosfer tabii ki karşısında ekosistem dedik. Olmadı, yanlış eşleştirme, yanlış örneklendirme. Son olarak komünite örneğine bakalım. Kaçkar Dağları'ndaki ormanlarda yaşayan tüm canlılar ve toprak, su gibi abiyotik faktörler. Kaçkar Dağları'ndaki ormanlarda yaşayan tüm canlılar deseydik komünite derdik. Ancak ekleme yapılmış yanına toprak, su gibi cansız faktörler, abiyotik faktörler. O zaman ne oldu? Bu artık komünite olmaktan çıktı. Ekosistem oldu. Ekolojik kavram ekosistem burada. O zaman bu da yanlış oldu. Bize ne sormuştu? Hangileri doğru örneklerle eşleştirilmiştir? Sadece popülasyonun doğru örneklerle eşleştirildiğini gördük. Öyleyse aradığımız cevap A şıkkında. Daha fazla soru çözümü için beğenip takip etmeyi unutmayın.